Hırsız girdi, hırsız girdi gidiyor. Ha, görmedim seni zaten. Emin ol görmedim. Bu bodyguard ne iş yapıyor ya? Bodyguard'ın işi ne acaba? Ha? Senin ne burada? Gel gel, duvar gibi duruyor ya. Judgment Day'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin. İnternet Cafe Simülatör'ün yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Dükkanımızı gidip açalım. Yeni bir gün, yeni bir heyecan. iki bin dolarla, sekiz bin altmış bir dolarla hatta tam olarak dükkanımızı açacağız. Hop. Böyle dükkan açılsın. Müşteriler gelmeye yeltenirken bize hızlı bir şekilde temizliği yapalım. Böyle. Dükkanı poh kötü. Abicim biz dükkanı temiz kapatıyoruz. Bakın burada da bir mantık hatası var. Temiz kapatıyoruz. Nasıl oluyor da akşam temiz olduğundan eminken sabah açtığımızda dükkanı kirli buluyoruz. Nasıl bir mantıktır yani? Ne bayağı bir kirli. Öyle böyle değil. Tabii dükkanı genişlettik şimdi. Temizlik anlamında onun da sıkıntısını yaşıyoruz. Buraya bak, merdivenin altında bile var ya. Burada kola var. Kardeşim biz burada şey de yapmıyoruz ya. Masaları servis de yapmıyoruz. Bu pislikler nereden geliyor? Yanınızda yiyecek getiremezsiniz. Bir yere yazı asamıyoruz mu? Oda da temizle. Bir tane temiz bir tane oda var. Hayret yani. İlginç. E buraları hallettik. Buralarda bir şey yok. Şurada bir tane makinenin altında vardı. Burası mıydı? Burada mıydı? Aa, tam da müşteri gelmiş ha. Neyse şunu şöyle atayım da ben. Heh, tam da gitti. Mükemmel. Ablacım o bana lazım. Götürme. Heh, hallettik. Yalnız var ya. Lan durun, o makineye müşteri gelmesin. Ah. Şey. sekiz binle açtık. Yani biz toparlayana kadar iki bin dolar falan kazandık. Güzel. Gayet iyi. Ee, dayı neler getirmiş? Hep de şunu getiriyorsun ya, almayacağım abicim. Bize yarar şeyler yok maalesef. Ben bir bilgisayarımıza bakalım. Ne var ne yok. Zaman geçirdim.
Evet, bilgisayar korumasını alalım. Bir tane de sat diyorum yapıştırdık. Puanı arttırmak için. Kaç? üç altmış altı. Şimdi odalardan başlayacağım arkadaşlar. O yüzden konsol alacağız. Önce bir masa alalım. Fazla fazla düzeni kuralım. Bence en mantıklısı o. Böyle bir dört beş tane masa alalım. Ona göre geri kalanları da alırız artık. Ben bu kısımları keseceğim. Çünkü bu kısım doluyor ya. Biraz zaman alıyor. Bekletmeyeyim boşu boşuna. Arka arkaya bir beş altı tane masa alalım. Gelince de yerleştiririz. Evet arkadaşlar, şimdilik bir altı tane kadar masa aldım. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Bakalım nasıl bir düzen olacak. Allah. Dayı yıktı götürdü. Ben bir an önce bunları halletmeliyim. Yoksa masaları alıp götürecekler. Evet arkadaşlar, aldığım masaları yerleştirdim. altı tane almıştım. Bu şekilde koydum. Tam da sığdı. Tam da doğru sayıda almışım. Şuraya da bir tane atamaz mıyım? Atarım ama gerek yok. Şunlar sıkışabilir. Sandalyeler falan var. Bug'dan dolayı riske girmek istemiyorum. Oraya güzel sığdı. Buraya üç tane sığmaz. Muhtemelen ikişer tane alır. dört tane bir masa almak lazım buraya. Ee, burada yapmam gereken şey, ve bu şekilde bırakacağım. dört tane konsol masası alacağım. Sonrasında burası için bilgisayar masaları alacağım. Masa düzenini hallettikten sonra sistem parçalarını almaya başlayacağım. Zaten şu an yeterince fazla fazla paramız var. Sistemleri bile kursak kurarız yani konsollar açısından. Saat de erken. Hemen şuradan sizlerle birlikte yeniden masa almaya başlayalım. dört tane konsol alacağım. Sonrasında bu üstteki en pahalı Good Concept Table bilgisayar masasından alacağız. Bunları bir halledelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Son masayı da aldım arkadaşlar. dört tane konsol masası alacağım demiştim. Bu satın alma aşaması sürerken diğerleri gelmiştir. Biz onları yerleştirmeye başlayalım. Evet, üç tanesi gelmiş bile. Son masayı da koyduk ve bu odada böyle oldu arkadaşlar. Dediğim gibi burası bir tık daha ufak diğerine göre. Burada dört tane masa oldu. Diğer tarafta da altı tane konsol masası var. Buraya da sığdığı kadar bilgisayar atacağız. Muhtemelen buraya iki tane alabilir. Buraya da bir iki üç tane alır. Buraya da bir şekilde ayarlayacağız. Yani altı yedi tane kesin almamız lazım.
Ne şekilde sığar bilmiyorum. Müşteriler bayağı bir azaldı. Saat geç mi oldu acaba? Bir bakalım. Evet. Az bir zaman kalmış. Alabildiğimiz kadar masa alalım. Evet arkadaşlar. Bilgisayar masalarını da hallettim. Bu şekilde bir düzen oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane masa sığdırdım bu şekilde. Daha fazla da sıkışık olmasını istemiyorum. Aslında şuraya da bir tane daha atabilir miyiz? Atabiliriz ya. Ha, atalım mı? Biraz daha kaydırıp sistem daha olabilir ama çok da gerek yok ya. Şey olsun, ferah olsun. Bence yeterli, kalsın kalsın. Bu şekilde oldu. Konsol masalarını da aldık. Sırada masaları doldurmak var. Dükkanı bir kapatalım. Paramız gördüğünüz gibi on bin dört yüz altmış dört dolar şu anda. Bir tane müşteri de geç gitti zaten. Saat gece bir iki falandı. Hemen şuradan kazı kazan yapıştıralım. Kazı kaybet. Kazı kazan. Kazı kaybet. Kasalardan da açalım birer tane. Bu arada biz dükkanı kapatıp gidene kadar sabah oldu zaten. Neyse, sıkıntı yok. Çok dert değil yani. Şansımızı denemeden olmaz. elli dolar. dört yüzlük en pahalı kasa. Hadi bakalım. Hadi ver iyi bir şey. Ver iyi bir şey. Muz istemiyorum. iki yüz elli. Eh. Muzdan iyidir değil mi ama? Evet. Saat sabah dört buçuk falan oldu artık. Neredeyse dükkanı kapatmaya gerek kalmadı. Hemen gidelim. Yemek yiyelim. Uyuyalım. Evet. Dolabımızda neler varmış? Pizza gömelim. Pizza fulledi ya. Bunlar neymiş? Tatlı çörek, konserve gıda. Bir tane daha konserve gıda. Biraz daha götürür ya bunlar. Yemekler çabuk tükenmiyor. Pizza yedik, fulledi zaten, bizi sonraki bölümde götürür yani. Evet, şimdi yeniden dükkana dönelim. Kaldığımız yerden tüm hızıyla dükkanımızı geliştirmeye devam edelim. Hop. Yani dükkanımızı bir açalım. Para kazanmaya başlasın. Hop. Dükkan tabii ki leş gibi. Bunlar yine çalışıyor. Önce bir temizliği halledelim. Bölümü de hallettik. Burada var mı başka? Yok. Bu ne ya? Ufacık yer amma kirlenmiş.
Burası da tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz büyük işin derdi büyük oluyor. Önceden ne güzel küçücüktü dükkanımız. Daha az uğraşıyorduk. Şimdi daha çok uğraşıyoruz. Burayı da temizledik mi? Tamam sanırım. Oha, merdivende bile var. Daha üst katı göremeden çöple karşılaştık. Burayı da hızlıca halledelim. Kardeşim üst kat hizmette değil. Bu çöpler nereden geldi ya? Rakip işletme mi kirletiyor bizim dükkanı? Bodyguard da duruyor. Okey. Temizlik kısmını hallettik galiba. Evet, müşteriler gelmiş ufaktan. Şöyle bir geçelim abicim. Böyle dursun. Sıcaklık durumuna bakalım. Oh, ey, eksiye doğru gidiyor lan. on iki derece. Bunları satsak mı ya? Şu an klima çalışıyor muhtemelen sadece. Evet, artıyor. Diğer taraflara bakalım. Ilık, ılık. Buralar da güzel. Buralar da iyi. Bir de üst katı kontrol edelim. Üst katta da bir sıkıntı yok. Aynen. Bunları satalım ya. Bir işe yaramıyor. Ben satışa koyacağım onları. Buraya bakın arkadaşlar. Metrobüs gibi diyorduk. Metrobüsü geçti, Marmara'ya döndük. Hop. E, sen de abicim. Bir dakika, bilgisayarı açmadık daha. Bilgisayarı bir açalım. Hop. Evet. Kendine gelirken Windows X P bilgisayarımız. Biz dükkandan çıkabilirsek. Heh, şu dayıya bakalım. Oo, yine güzel sandalye getirmiş. Sandalye alınır. Laptopa falan gerek yok. Desem onu paketle bize. Evet. Şöyle kenarda dursun. Dükkanımız açıldı. Faturalar var. Faturaları bir aradan çıkartalım. Faturalar iki bin otuz altı tuttu. Evet, şuradan hemen reklam engelleyiciyi aldık. üç tane sahte yorum yapıştırdık. Koruma sarhoşu engellemiş. Şöyle odaklan deyip bir günlük şansımızı deneyelim.
Evet, kazı kazanda şansımız yokmuş. Skin kasasından bakalım neler olacak. Ve elli dolar. Kurtarmadı. Kendi kendini kurtarmadı kasa. Kasa eksi veriyor. Aa, güzeldi sanki. Ah be. yüz elli dolar. Kasa bedeline yakın tutarda şeyler çıkıyor ama. Evet, bu sefer kötü çıktı. üç seksen genel puanı kafenin güzel. Sürekli sipariş geliyor. Ne yapacaktık? Şunları bir satalım biz. Klimayı sattık abi. Klimanın normal fiyatı ne? Bakalım. Burada yazıyor değil mi? bin iki yüzmüş. Kontrol edelim. bin iki yüz mü? Evet, bin iki yüz. yüz on saniye, yüz yirmi saniye. iki dakika falan süresi var. İyi de paraya gidiyor yalnız ha. Kulaklığı da iyi paraya satmıştık. Yani boşuna tutmanın anlamı yok. Paraya döndürelim. Bir arkadaşlar, satışları ben tek tek yapacağım. Böyle bir şey düşünüyorum. Sırada ilk yapmamız gereken şey nedir? Buraları cihazlarla dolduracağız. Güzel yerleşti gibi ama acaba diyorum ki üst katı sadece konsol ya da bilgisayar yapıp alt katı da tam tersini mi yapsak? Böyle bir fikir gelişti kafamda. Burada mesela konsol var, bilgisayar var. Şurada konsol var. Üst kata geçiyoruz. Bu alan bilgisayar, bu oda konsol, bu odada konsol. Acaba ayırsak mı diyorum. Üst kat farklı olsa nasıl olur? Sanki daha düzenli olur gibime geldi. Ama hangisini yapsak bilemedim. Sanki üst katı bilgisayar mı yapsak? Daha iyi olur gibi düşünüyorum ya. Katı bilgisayar yapalım. Burayı da konsol atalım. Alt kat konsollar olsun. Üst kat bilgisayar olsun komple. Oyunun adı da ne de olsa İnternet Cafe Simulator arkadaşlar. PlayStation Cafe değil. O yüzden bilgisayar çoğunlukta olsun. Bu odaları da bilgisayar masasıyla donatacağım. Ona göre bir ilerleme kaydedeceğim. Şimdi ben böyle bir bilgisayara bakacağım.
Buradaki son durum nedir? Ürün sat diyelim. Satılmış ama kaça gitti acaba, ben görmedim tabi. O zaman hepsini koyalım ya. Takibini yapamıyoruz zaten. Geçmiş satış kayıtları da yok. Lan yerinde dur. Bir bakalım, evet hepsi geldi. iki bin yüz altmışmış fiyatı. Orijinal sıfır fiyatı. Şu anda bin beş yüzün üstüne çıkacak herhalde. Bunun niye şeyleri farklı böyle? Aynı anda koyduk. Bak şunu geri sayım diyor. Süresi daha kısa. Orta bu uzun. Ucuza gidecek. Ama tek tek satmak mı daha mantıklı acaba? Neyse göreceğiz. Bak o bin dört yüz altmış altıya gitti. Bu onu geçti şu an mesela. Neyse ya. Kaçtan giderse gitsin. Şu anda arkadaşlar yirmi altı bin dolarımız var. Güzel bir tutar. Ben dediğim gibi düzeni bir halledeyim. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Size bu kısımları göstermeyeceğim. Hızlı bir ilerleme olsun. Birazdan buraları halletmiş şekilde göreceksiniz. Hırsız girdi, hırsız girdi gidiyor. Ha, görmedim seni zaten. Emin ol görmedim. Bu bodyguard ne iş yapıyor ya? Bodyguard'ın işi ne acaba? Ha? Senin ne burada? Gel gel, duvar gibi duruyor ya. Evet arkadaşlar, sizlere şimdi son durumu göstereyim. Şuraya bir bakalım. Pervaneler hepsi gitmiş. Evet, satışlar tamam. E-postalar, mesajlara baktık. Unfair atak mı? Ne demek ya? Allah Allah. Neyse öde diyelim. İlginç. Saat gece bir olmuş. Mevcut duruma bakalım. Fanlar gitti. Bu yüzden burası boşaldı. Burası aynı zaten, ellemeyecektik. Hemen de bir kontrol edeyim. Makineler yerinde. Burada bir sıkıntı yok. Buradaki bilgisayarları üste alacağımı söylemiştim. Onları üste alınca bilgisayar masaları biraz büyüktü. üç tane alıyordu. Konsol masaları biraz daha ufak. Bu şekilde dört tane buraya konsol sığdı. Bir tane de şuraya attım. Bir herhalde engel olmaz diye düşünüyorum. Göreceğiz.
Burası aynı kalacak zaten. Üst tarafa hemen bakalım. Alttaki üç bilgisayarı buraya kurdum. Sistemler hazır. Burada bir dördüncü masa var. Sandalyesi var. Sistem yok. Sistemi kurup bunu da tamamlayacağız. Burası da sistem kurmaya hazır şekilde masaları yerleştirdim. Bunlar bu şekilde. Burada fazla konsol masalarımız var. Bunları satıp bunun yerine buraya aldığı kadar dört tane şey alacağız. Bilgisayar masası alacağız. Hatta onları şimdi bir satalım. Böyle yapalım. Tek tek satalım. Şimdi bir tane satalım biz. Çünkü fiyat farkı oluyordu. Bunu bir koyalım. Arka arkaya koyunca ucuza gittiğini fark ettik yani. Neden ucuza gitsin ki? Böyle bir bakalım. Ürün sat diyelim. bin dört yüz doksan dokuz beş yüzmüş asıl fiyatı. Bu beklerken bir tane bilgisayar masası alalım. Lazım çünkü bize. Bir tane şundan yapıştıralım. İki işi bir arada halledelim yani. Bu saatte sabah olmuş ha. Dükkanı kapatmaya da gerek kalmayacak. Ama gideriz ya. Kayıt almamız lazım. Bu oyunun sağ solu belli olmaz. Ve evet, asıl fiyatı bin dört yüz doksan dokuz dolar olan masayı bin iki yüz yetmiş üç dolara sattık. İyi bir fiyat bence. Aldığımız masa gelmiştir aynen. Masayı götürelim. Böyle. Allah. Masa şaha kalktı. Ben de şöyle koysak. Yakın oldu ya. Rahat bir mekan istiyorum. Hah. Böyle olsun. Bunları aşağı götürelim. Aşağıda satarız ya. Böyle kenara bir yerlere koyalım. Bunlar kesin satılacak çünkü. Bir yerden de bakın. Bug sesi geliyor ama bir şey bug yaptı. Süpürgeyi şöyle atalım. Ardından ne yapacağız? Bunları da alacağız tabii ki. Bilgisayar masalarının yeri açılmış olsun. Bug'lı ses de gıcık etmeye başladı. Ben onu da bulalım. Hatta biz niye bir tane daha satmıyoruz ya? Burada uğraşıyoruz boş boş. Peki direkt satacağım. Taşımaya gerek yok.
Hah, bu da gitti. Buraya kaç masa lazım? İki tane doldurur muhtemelen. Şuraya atmayacağım. Ve başka bir şey, farklı bir şey düşünüyorum. Bir tane daha bilgisayar alsak işlem tamam ya. Bilgisayar masaları, evet, alabiliriz, masayı alırız. Satılana kadar. İki tane masa alalım. Saatte altı oldu. Şaka maka dükkan açılacak ha. Evet, açık arttırmanın son bir dakikası kaldı arkadaşlar. Orijinal fiyatını geçti şu an gördüğünüz gibi. Orijinal fiyatı bin dört yüz doksan dokuz dolardı. Teklif edilen tutar bin beş yüz on dolar üzerine çıktı. Kesinlikle tek tek satmak daha karlı ve daha mantıklı. Ben de burada iki tane masa aldım. Bilgisayar masası. Onları da bir yerleştirelim. O satılana kadar. Evet, bunu da şöyle bir ortalarsak. Güzel. Bunu yan mı çevirseydim acaba? Biraz absürt durdu gibi ama. Yan çevirelim ya. Köşeye tam otursun. Hah. Böyle yan yana. Okey. Yani sistem de burada var. iki, üç, dört, beş tane buraya aldı. Hemen bakalım. Açık arttırmada son durum nedir? Hop. Ne oldu abi, satıldı mı? Ben dikkat etmedim. Satılmış demek. Neyse şöyle yapalım. Dükkan açılacak ama biz gidip kayıt almalıyız. O yüzden dükkanı kapatalım. Ve uyuyamıyormuşuz şimdi. Olur mu olur valla. Her şeyi beklerim. Önce bu uykuyu deneyelim. Oo, harbiden uyutmuyor ha. O zaman eve kadar geldik madem. Yemek gömelim. Dolap dolu lan. Yemek almış mıydık biz? Ben al- almadık diye hatırlıyorum. Neyse sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, biz oyunda saat geç olduğu için kayıt alamadık ama yine de bölümü burada noktalayalım. Daha fazla uzun olmasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde tam kaldığımız yerden devam edeceğiz.